Sevgili Ergin, maçtan başlasak Rafa'dan başlayalım.
Rafa'dan başlayalım. Evet.
Son durum ne? Yani evet, bir sakatlık olayı. Sergen Hoca'nın daha önce yine bir videosu çıktı bu sakatlıklar konusunda. Diyor ki ya işte belim ağrıyor dersin. Kasığımda işte baldırımda ağrı var dersin diyor. Bunu diyor hiçbir şey göstermez ama futbolcu beyan eder bunu. En kolay yoludur diyor kaçmanın.
Evet. Doğru.
Yine eski videolardan biri bu arada. Yani nedir? Yani bu olay geri dönüşü herhalde yok.
Yok. Yok. Rafa gitmek istiyor. Rafa muhtemelen Portekiz'e gidecek. Beşiktaş'a teklif ettiği para Beşiktaş'ın kabul edeceği bir para değil. Rafa Silva bir imza parası aldı. Dolgun bir imza parası. Ciddi de bir maaşı var. Dolayısıyla gelip 3 milyon euro vereyim, beni serbest bırakın diye bir şey yok. Kasım ayında dünyanın hiçbir kulübüne bunu yapamazsınız. Bırakın şampiyonluk yarışı veren büyük arma, büyük kulübe, herhangi bir ikinci, üçüncü liglere yapsanız bir dakika derler adam. Yani Kasım ayında ben gidiyorum diyemezsiniz. Gerçekten böyle takım için sadece idman futbolcususunuzdur. Çok da ehemmiyeti yoktur. Ama şimdi Rafa Silva gibi takımın, kulübün tabii en kıymetli oyuncusu olarak hani benim canım istemiyor artık ben oyna, öyle bir şey yok.
Onun üzerine kurulmuş bir oyun var ya şu an Beşiktaş'ta.
Yani hocanı sevmeyebilirsiniz, başkanı sevmeyebilirsiniz, taraftardan rahatsız olabilirsiniz, takım arkadaşınızı sevmeyebilirsiniz. Velev ki diyorum yani bir sürü kriteriniz olabilir. Bunların hiçbir tanesi idmana çıkmamayı, maça çıkmayı meşru hale getirmez.
Şaka gibi ya.
Bu kabul edilecek bir şey değil.
Vallahi.
Hele ki böyle köklü kulüplerde yapma ihtimali hiç yok. Kimse de bunu kabul etmez. Beşiktaş'ın bedeli, talep ettiği bedel 15 milyon euro. Rafa Silva tarafının teklif ettiği 3 milyon euro. Şu an sakatım adı altındaki MR'ları temiz çıktı. Kısmi tedavi uygulanıyor ama az önce senin söylediğin gibi 4 gün sonra der ki baldırım ağrıyor, hadi MR'a, bileğim ağrıyor, MR'a. Bunun sonu yok. Beşiktaş hukuki girişimleri hafta başı itibariyle noter nezdinde başlayacak artık. Çünkü bu işte bir prosedüre bağlı. FIFA genelde futbolcular lehine kararlar alıyor bu işlerde. Hep böyle oluyor ama
Çok net tablo burada ya.
kulüplerin lehine olması için daha ne gerekli mesela? Sağlık raporları ortada, oyuncunun sözleşmesi ortada, tavır ortada. Dolayısıyla Beşiktaş burada takımdan azade olarak onu dışarıda bırakarak Rafa Silva konusunu sürdürmesi gerekiyor. Sonuçta nihayetinde ritim yakalaması gereken sert bir Samsun maçına çıkacak ve sonrası Beşiktaş hani arayı kapatmaya çalışacak. Avrupa'ya Şampiyonlar Ligi önelemesine, mümkünse şampiyonluk yarışına girmeye çalışacak. Buraya yönelmesi lazım. Rafa işi
Rakamsal olarak bu hala mevcut bu seçenek yani. Çok net rakamsal olarak.
tabii. Ama şimdi Rafa konusu bu kadar gündemde olup idmanda Nevzat Demir tesislerinde odadayken takım burada idman yapıyor. İşte MR'a gidiyor, geliyor, tekrar odaya giriyor. Şimdi Çerni'siniz, Abraham'sınız, Paulista'sınız. Şimdi ne düşünürsünüz yani? Bu bir yerden sonra toleransa ve çifte standart algısına yol açabilir. O yüzden takımdan mümkün olduğu kadar teknik heyetin ve idarenin, yönetimin Rafa konusunu kenarda halletmesi lazım. Yani takımdan ayrı olarak halletmesi lazım. Bugünden yarına çözülecek bir mesele değil. Bu biraz daha sürer.
Yani bu devre arasına kadar gider mi bu süreç, ara transfere kadar? Yani böyle giderse bağlar kopup içine rakamlarda 3 aşağı 5 yukarı anlaşılıp
Şöyle, yok yani Ara transferle yarın hallolması arasında şöyle bir fark yok. Ara transferde Beşiktaş isteyeceği rakamı düşürmeyecek. Yani Rafa diyor ki bonservisimi verin, bir de alacaklarımdan feragat edeyim. Alacağı yok Beşiktaş'tan. Feragat edeceği şey
Gelecekteki alım.
Gelecekteki
Ocak, Şubat, Mart. Zaten hani çalışmadığın dönemin parasını zaten o lütuf değil. Dolayısıyla Ocak ayıyla çözülmesiyle önümüzdeki hafta çözülmesi arasında çok bir fark yok. İki tarafta da çözülebilir. Beşiktaş için makul şartlar oluşursa bu işin bitmesi Beşiktaş adına da hayırlı olur. Bir de hani prensip önemlidir bu konularda ama 15 milyon değil de atıyorum geldi 12 milyon, 11 milyon neyse. Bunu bir an önce çözmek yarışı ve serüven açısından
aynen onu ifade etmeye çalıştım.
Tabii.
Beşiktaş'ın lehine olur. Beşiktaş'ın faydasına olur.
Yani o kangren olmuş böyle kesip atmak yani sonuç itibariyle.
Tabii tabii. Tabii tabii. %100.
Benim aklıma çok değişik bir fikir geldi Ergin anlatırken. Ben başkanın yerinde olsam şöyle yaparım. Bakın tarihte ilk kez olacak bir şeyden bahsedeceğim size olursa. Ben Serdal Adalı'yım. Madem Portekiz'le ilişkilerim de kuvvetli. Bir Portekiz basın mensubuna, tüm Portekiz'de de belki canlı yayınlanacak şekilde ya da bant da olur. Bir röportaj veririm ve Rafa'dan imza parası talep ederim.
Madem imza parasıyla geldin.
Ama ne imza parası? Ayrılık imzasının parası. Şimdi herkes gelirken, özellikle Rafa Silva tarzı oyuncular gelirken yüklü imza parası alıyor değil mi? Nasıl Bosman kuralı oldu? 2001'di galiba. Bosman kuralı ile beraber nasıl oyuncular artık biz köle değiliz, işte bizim haklarımız geçerli dedi. Çoğu da haklı tabii. Ama bu da Rafa Silva kuralı olarak geçse, ben başkanın yerinde olsam Portekiz basında biz Beşiktaş kulübü olarak Rafa Silva için ayrılığına dair imza atması için şu kadar oyuncudan para istiyoruz
Literatüre geçti. Evet. Çok doğru.
Evet evet.
diye talepte bulunuyoruz desin. CNN'den BBC'ye haber olur.
Ve bundan sonra da Bosman kuralına ek Beşiktaş kuralı diye bir olay çıkar.
Dünyada da konuşulur. Evet, aynen öyle.
Zaten hani
İnan bu konuyu soracaktım biliyor musun?
Aynen öyle.
ama getir parayı zaten git diyorlar. Yani 15 milyonu getir git diyorlar yani.
İşte ben olsam özellikle Portekiz basınına veririm ki madem Portekiz'e gitmek istiyor Rafa, dünyada haber olur.
Portekiz basını demişken bir Portekiz basınından TRT Spor arkadaşlarımızın görüş almışlar.
Ha, onu bilmiyordum. Evet, güzel olmuş.
Onu bir izleyelim.
Güzel denk geldi.
Evet, Portekiz basını demişken şimdi akışta gördüm. Rafa Silva konusunda açıklamalar var. İzleyelim.
So Rafa is a player who made history at Benfica and Sporting Braga.
Portekiz'de Rafa'nın durumu bizi gerçekten etkiliyor çünkü kendisi Portekiz milli takımıyla Avrupa şampiyonu oldu ve Benfica'da da büyük etkisi olan bir oyuncunun geleceğini herkes merak ediyor.
He no longer plays for the national team, but we continue to follow his career. So with the description of him Besiktas, will certainly be attentive to the possibility of for the player, but never in a way that creates a problem with Besiktas.
Rafa, Benfica basın toplantısında Jose Mourinho'nun da hakkında konuştuğu bir oyuncuydu. Mourinho, Rafa'nın daha önce Benfica'da oynadığını, bu yüzden onun hakkında yorum yapmak istemediğini söyledi.
The clubs have a big relationship, and Benfica creative player Lukebakio is injured.
Ayrıca Rafa'yı kişisel olarak tanımadığını ve bu nedenle Benfica'nın onu bu kış transfer döneminde kadroya katma girişimleri hakkında fazla bilgi veremeyeceğini belirtti.
So Rafa could be a good option in the club, and the fans really like Rafa.
Yani Rafa, Benfica'da ve Braga'da tarih yazmış bir oyuncu.
So the return could be a possibility.
Artık milli takımda oynamıyor ama kariyerini takip etmeye devam ediyoruz.
But Mourinho's opinion will be very important in this matter.
Beşiktaş'la Rafa arasındaki durumlar bu şekildeyken Benfica'da oyuncu için bir hamle yapma ihtimaline kesinlikle dikkat edecektir.
We'll follow this subject with a lot of attention because Rafa is a great player and we have a connection with Besiktas, and With the Turkish football also.
Ancak bunu hiçbir zaman Beşiktaş'ta sorun yaratacak şekilde yapmaz. Kulüplerin iyi bir ilişkisi var. Ayrıca Benfica'nın yaratıcı oyuncusu Luka Baku sakat.
So in Portugal, we want to know the future of Rafa.
Bu yüzden Rafa iyi bir seçenek olabilir. Kulübü tanıyor ve taraftarlar Rafa'yı gerçekten çok seviyor.
So I can say that in Portugal we are impacted about Rafa situation because he's a European champion with the Portuguese national team, and everybody wants to know the future of player that the big impact also in Benfica.
Bu yüzden geri dönüş bir ihtimal olabilir. Ama bu konuda Mourinho'nun görüşü çok önemli olacak. Rafa harika bir oyuncu olduğu için bu konuyu büyük dikkatle takip edeceğiz. Ve Türk futboluyla hem Beşiktaş hem Benfica arasında da bir bağlantı olduğu için Portekiz'de Rafa'nın geleceğini bilmek istiyoruz.
Rafa is a player that
Vallahi bence senaryo hazır yani. Yol belli. 21 maddelik görüşme planından sonra
Ve Mourinho da bu işin zaten yakın zamanda gösterdi bize modelini, nasıl yapılması gerektiğini.
Portekiz modeli. Bunun artık Portekiz modeli olarak kayıtlara geçti bu yani.
Güzel. Güzel.
Ama Türk modeliyle de cevap vermek lazım.
Sevgili Senad, şimdi uzun yıllardır bu işin içindeyiz.
Bence.
Çok krizler gördük değil mi? Örneğin Fenerbahçe'de Ortega krizini yaşadık. Beraber gazetecilik yaptığımız hala yani işin içindeydik. Sonrasında bir efsane olmuş Alex konusunda sorun yaşanınca Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ın net bir tavırla, ki bir Fenerbahçe efsanesiydi Alex, yolunu gördük. Ben böyle bir örnek, inan bu kadar ya 20 maddelik geçen benzetme yaptım ya, sanki dedim hani Kuzey Kıbrıs'ta ikili görüşmeler yapıyoruz, Kofi Annan planı gibi <laughs> madde madde 21 madde.
Böyle bir şey görmedim.
Yani bilmiyorum yani bu kadar
Ya bu şöyle zor bir kriz. Mesela oyuncu teklif alır, kafası karışır. Gitsin kalsın, sonra bir orta yol bulunur. Oyuncu da der ki işte burası benim zaten mutlu olduğum yer, iyi de sözleşmem var, devam eder. Hani o geçer gider. Şimdi oyuncu kafada silmiş.
senaryo da belli değil mi?
Yani o belli. Şimdi <clears throat> şöyle bir şey var.
Bir taraftan Benfica yol yapıyor.
Yanılmıyorsam ilk basın toplantısından önce biz burada yayındaydık. Mustafa'da bağlantı yapmıştık ve orada biraz dikkatli konuşmaya çalıştık. Niye? Çünkü tam olayı bilmiyoruz. Sergen Hoca konuşacak, Serdal Başkan konuşacak. Ya bilmiyoruz derken hani görüyoruz ama yine bir dinleyelim tabii başkanı ve hocayı. Şimdi iki durum vardı. Bir, Rafa'nın biraz daha farklı bir ruh hali var. Yani konuşmuyor, etmiyor vesaire vesaire. Kendine has bir mizacı var.
Ya olabilir, içine kapanık olabilirsin yani, bu suç değil.
Tamam bu tamam. İkinci bir konu, bir de Sergen Hoca eleştiren bir durum vardı. Sergen Hoca yüzünden, Sergen Hoca'nın işte iletişim kuraması gibi gibi durumlar vardı vesaire. Yani o yüzden biraz bekledim. Şimdi ben basın toplantısını seyrettiğimde Sergen Hoca bence hayatında olmadığı kadar şey yapmış yani hani bu konularda kendine ödün vermiş. Yani ve bak şimdi hayır ya şey bak
Ya haklı ama onun ihale ona kalmak üzere.
Ya bir de çok özel oyuncu,
Yani kendine aklı hoca da artık
tamam hayır. Şimdi ben şeye çok şaşırdım.
özel oyuncu olmasından da dolayı.
Sergen Hoca diyor ki benimle konuşmuyor diyor. Şimdi Sergen Hoca'yı biz yani bildiğimiz Sergen Hoca, takip ettiğimiz Sergen Hoca bu konularda çok nettir. Bu tip oyuncularla ilgili direkt çıkışı verir. Çıkış derken hani yollar, idmanı başka yerde yapar, orada yapar, burada yapar.
bırakın demiş serbest.
Ve hani hocasıyla konuşmayan bir oyuncu, bak Sergen Hoca ya da herhangi takımdan herhangi biri bir çalışan, bir profesyonel, bir yönetici Rafa'ya saygısız bir hareketi yok.
Evet.
Hani bir onur kırıcı, bir saygısız bir hareketi yok. Hani bunlar olur dersin konuşmuyorum seninle. Sen zaten hani herkesin el üstü tuttuğu bir oyuncusun. Buna rağmen hani hocanla konuşmuyor olman çok sıra dışı bir şey olması gerekiyor.
Ya konuş, derdin neyse net ve ifade et değil mi yani derdin neyse?
Hani sıra dışı bir şey olması gerekir. Bu yüzden bence Beşiktaş üzerine düşeni yapmıştır. Ben burada daha yapıcı olunması gerektiğini düşünüyordum. Basın toplantısından önce Rafa'nın kaybedilmemesi gerektiğini. Rafa kaybetmiş.
Bitmiş o olay.
Kendini kaybetmiş. Yani hani gitmek istiyor.
Aynen Rafa kaybetmiş, o olay bitmiş. Çok net.
Ama ben naçizane Beşiktaş'ın da burada geri adım atmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey. Tüm oyuncuların gözü kulağı Rafa haberinde. Rafa ne yapacak, ne edecek? Eğer bundan sonra Rafa ile alakalı herhangi bir ayrıcalık tanınırsa hep oyuncular yarın bir gün der ki Rafa'ya bunu tanıdınız, ben de bunu
Tabii
Emsal, evet,
isterim.
canım,
Evet.
evet, evet.
Ya
Yol açar.
takıma yansır.
burada Serdal Başkan da, Sergen Hoca da Beşiktaş camiası üzerine düşeni yapmıştır.
Takıma yansır.
Ben kazanılması gerektiğini düşünüyordum. Ancak ve ancak açıklamaları gördükten sonra oyuncunun kafada bitirdiğini görüyorum.
İş bitmiş.
Kafada bitirebilirsin. Bunun için somut veriler, sebepler olması lazım. Oynatmamak, ne bileyim işte kötü bir davranışta bulunmak, maaşını ödememek, dışlanmak, bir sürü sebep. Bunlar da yok ortada. Yani dönmek istiyorsan da bunun raconu daha yumuşak bir dille söylemektir.
Bedeli vardır kardeşim.
Ya dersin ki başkan ben burada mutsuzum, yapamıyorum, sizi çok seviyorum. Hani başkan da belki tabii oynamaya devam edersin.
Ve oynamaya devam edersin değil mi? Devre arasına kadar da güzel performans gösterirsin.
Evet. Ya başkan ben burada iyi değilim, ruh halim burada iyi değil. Şu ülkemi özlüyorum.
Bir orta yol bulalım buna.
Ben Lizbon havasını özlüyorum. Psikolojim iyi değil. Ben Serdal Başkan'ın da yani bir gelirsen Serdal Başkan da iki gelir.
Herkes olumlu yaklaşır böyle olur.
Evet, ben ama naçizane artık Beşiktaş'ın çok fazla Rafa için bir şey çabalamasına gerek olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Çünkü tüm maddeler onun lehine yani.
Ergin, özellikle Samsun maçında da yorumunu alayım. Zorlu bir maç.
Evet, ben Rafa meselesinin takıma pozitif yansıyacağını düşünüyorum. Oyuncular nezdinde. Çünkü oyuncular da rahatsızdı bu konudan.
Bu takım Rafa'dan ibaret değildir mesajı.
Senad Ok'un olur. Tabii. Dolayısıyla bunun pozitif yansıyacağını düşünüyorum. İki, <clears throat> Samsunspor bu sene tek mağlubiyet aldı. Zaten Samsunspor kendisini sahada anlatan bir takım. Bizim anlatmamızdan ziyade hem Avrupa ritmi hem Süper Lig ritmi çok iyi bir takım ama Beşiktaş bu maçları iyi oynuyor. İyi başlıyor diyeyim. İyi oynuyor, iyi bitiremiyor belki ama bu maçların 30 dakika, 40 dakika, 50 dakikasını iyi oynuyor. Sert rakiplere, iyi rakiplere karşı. Bunu ne kadar sürdürebileceği önemli Beşiktaş'ın. Dolayısıyla orada da Galatasaray'da da gibi Rafa denklemden çıkınca yeni bir hücum organizasyonu gerekiyor. Çerni'yi merkezde göreceğiz. Jota Silva Antalya'ya attığı golden sonra 11 başlama ihtimali artık %90. Sol kenar artık onun olacak. İleri uçta bir değişiklik bekliyorum. Abraham yerine El Bilal Toure'yi Fenerbahçe maçına başladığı gibi kullanacaktır hoca. Orkun'un yokluğunda da Kartal Kayra oynayacak.
Güzel bir saat 5 pazar günü 40 bin kişi önünde oynanacaktır. Beşiktaş'ın artık bu saatten sonra artık hiç hiç yok yani. Bırak işi, kesinlikle puan kaybına bu saatten sonra tahammül yok. O ritmi ben bekliyorum Beşiktaş'tan açıkçası.
Şimdi bak az önce rakamsal durumdan bahsettiğim ya. Lider Galatasaray puanı 29. Fenerbahçe 28 puanda, Trabzonspor 25, Samsunspor 23 puanda, Beşiktaş 20 puanda. Yani baktığımız 9 puanlık fark var değil mi? Derbiler var. Yani bunun ikincilik olayı var değil mi?
Haftaya Fenerbahçe Galatasaray oynuyor.
İkinci bitirip Şampiyonlar Ligi'ne gitme olayı var. Avrupa
Ya şampiyon bile olabilirsiniz.
Yeni sezona hazırlanma, gelecek sezona hazırlanmak için de
her şey tabii onu söylüyorum. 9 puan şu an çok
Evet.
değerli yani.
ligimizde son haftalara girilirken de kapanan 9 puanlık farkları gördük.
Bir de Trabzonspor maçı da var Beşiktaş'ın.
Evet.
Yani o anlamda artık sahaya da kanalize olmalı.
Yani Samsunspor ve Trabzonspor'la yakın zamanda tabii oynaması çok büyük avantaj.
Çok şart.
İki maçı da alırsa o zaman başka bir şeyden bahsederiz. Samsun'u ve Trabzon'u yendiği takdirde.
Bir de vazgeçme lüksün yok.
Avantaj yani.
Yasin de aldı. Velev ki puan farkı çok zirveyle. Şimdi sen matematiksel olarak devam ettiği sürece bundan vazgeçme şansın yok. Sonuna kadar zorlayacaksın.
Ve adım Beşiktaş senin yani sonuçta.
Ne varsa bünyede tabii sonuna kadar bütün olanakları sonuna kadar zorlamak zorundasın yani.
Bir de şunu da ekleyeyim. Şubat ayına Mart'a kadar sanırım Marmara bölgesinden de çıkmayacak olması.
Evet, evet, iyi bir fikstüre giriyor.
Hani bak Samsun Trabzon galibiyeti artı iç saha maçlarının arka arkaya olması bence bir şey olacaksa bu arada olacak.
Evet.
Evet. Olmazsa zaten geçen senekinin aynısı olur.
Evet.